Arkadaşlar nasılsınız dostlar, nasılsınız? Merhaba arkadaşlar. Car for Sale'nin birinci bölümüne hoş geldiniz. Car for Trade vardı ama dedim lan dedim. Bir tane oyun olmaz. İki tane oyun olsun lan dedim. İki tane şubemiz olsun lan dedim kendi kendime. Ben Car for Sale'yim dedim. Zaten insan reklamını sürekli olarak görüyordum. Bir de neden dedim gerçekçi olamazdım ya. Car for Trade bence bunun daha üstün ama yanılmışım. Alın silahı, dayanma lan bana. Dayan lan bana. O kadar yani. Arkadaşlar biliyorum bu video izlenmeyecek. Hiç izlenmeyecek. Hiç izlem gelmeyecek. Bir kişi, üç kişi, dört kişi. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı, sıfır problems. Benim için. Ama izlenirse, güzel bir izlenme oranı alırsa çok mutlu olurum. Yani aşırı mutlu olurum. Bundan sonra arkadaşlar short videosu atmayacağım. Kesinlikle bilgi bu. Ta 5-6 ay sonra atacağım arkadaşlar. Sizin kısalım bunun Berasuma diyelim arkadaşlar. John Tino diyelim. Ne diyorsun kardeş dediniz, farkındayım ben de bilmiyorum. Şu arkadaşlar internet kapatmak zorundayım arkadaşlar. Şu bildirimleri bir kapatayım yani. Çok bildirim var yukarıda. Şöyle patron patron sil bunu niyeyse gayet. Yükleniyor. Hadi kardeş yüklensin kardeş. Niye diyorsun? PUBG Mobile bu kadar ben seyrettim. PUBG Mobile ölsem ama ya. Ne zaman oynayacağım? Araba bin. En son arkadaşlar şu arabayı almıştım ben arkadaşlar. Araba bin diyelim. Bin. Kardeş araba bin diyorum. Sen ne diyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Telefon kasma koçum. Kasma koçum. Kasma li. Kasma li. Arabam Dacia. He ben internet açık amına koyayım. Kapat şurayı. Kapat. Kapat. Şimdi gelelim. İnternet yapalım. WhatsApp durumunu şöyle gitmiyor. Sıkıntı yok, bir şey yok. Amına koyayım. Balans kont. İnternet, üf, internette oyun musun? Allah kahretmeye ya. Bütün internette oyunla beni buluyor. Neyse. İçine girme arkadaşlar arabanın. Oyun niye kasıyorsun? Amına koyayım oyuna. Ne kasıyorsun? Niye? Bas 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 bas. Petrol yeri burası olması gerek. Burası neresi?
Bir kere gülmedi kader bizlere, çattı çettüne sizlere. Düştüm yere sebepsiz yere, kaldı kadehi tüm şerefsizle bak. Oldu yüreğim bak. Selamun aleyküm dayı, ne haber? Amına kodum. Şimdi binelim arabamızı. Arabam naçya dur bin. Bindik gidelim yine binip yavrum yine ziyamete. Arkadaşlar mecburiyetten şurayı görmek zorundayım. Bak bak bak. Arabası anasını ağzını siktiğim çocuğu. Gel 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 şu gel şunu yaptıralım. Şu kanzey. Arabayı niye park edeceğiz anlamadık ben şimdi. Bir aşağı inelim bir aşağıya. Oradan da adamla konuşuruz. Konuşabilirsek tabii ki de. Konuş. Metalin mi yok? Ha siktir. Yoldaki şey mi adam mı? Şey tamirci ha. Ha? Yıkılır her gece üzerime dünya. Sen yoksan hiçbir şeyim ben. Güya. Şu tarafa doğru gidelim. O tarafta tamirci var. Tamirci uğrayalım. Arabamız tamir ettirelim. İlk şuraya gidelim dayı. Sonra o tarafa gideriz. Selamun aleyküm kral. Nasılsın? Ne var ne yok. Bunu bir tamir et sana zahmet. Bunu bir yap yani. Konuş. Toplam parça tamir 900 tamir ediliyor. Edilsin kanka. Yine ekran geldi. Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında aman koyayım. Artık yani ezberledim ya. Papayı ya köfteci falan. Aman. Hadi gitsene koçum. Hadi. Çok reklam verdin kardeş. Hadi git gay. Kardeşim almayacağım bak, almayacağım, almayacağım. Bu kadar yemek sepeti sana bir şey sipariş etmeyeceğim kardeşim. Niye uğraşıyorsun anlamam gitti ya. Son ön çamurluk, ön tampon, tavan, arka sol kapı, vay amına kodumun de. Arabanın her tarafını neyse. Sol ön çamurluğu yaptı ya ama ön tampon eyvallah. Tavan, arka sol kapı. İki tane kaldı arkadaşlar. Zaten biraz keyifsizim. Keyifsiz keyifsiz yani video çekiyorum. Ama işte çekiyorsun işte her türlü. Tavanı da yap lazım olur karşı tarafa. Arka sol kapıyı yap dayı.
Bir de abi yukarısını çok güzel olacak. Yani şöyle yukarısını daha güzel olacak dayıcım. Haydi bakalım bitmek üzere. 91, 90, 90, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Oo güzel. Kral eyvallah. Bin. Gel bakayım sen kral gel. Şimdi ben bu arabayı tamir etmeyi aynen dur. Bak yavaş kaza yapmayalım. Ben daha arabayı tamirden çıkarttım. Gidelim şöyle büyük atlayan. Oo yavaş yavaş. Sakin. Sakin. Sakin ol. Hop yavaş. Mazot da bitmek üzere he. Şimdi aşağı inelim. Bunu kaç paraya konuşacaksın? Araç yıkama anı satan 1000 liraya da hepsi 1000 lira dayıcım. Bir de mazot koyalım buna. Aynen bir de mazot koyalım buna. Binelim. Ay anasını avradını siken böyle reklamın tövbe estağfurullah reklam. Gelme kardeşim gelme gelme gelme. Gelme gelme gelme. Zalim dünya küstüm küstüm sana ben küstüm. Vurdun vurdun seni ben vurdun. Ne yaptım ki sana ben zalim dünya. Bu ara bana böyle reklam verdin dünya. Kardeşim bak. İn demeyeceğim. Honor of Kick. İn demeyeceğim kankam. Lütfen zorlamasan çok güzel olur. Zaten izlem gelmiyor. İzlem gelmiyor. Honor of Kick. İzlem gelmiyor bak. Ben de reklam yapıp dursun. Şu oyunu bari eklerim ben ya. Bir MSP çıkar, bir bu çıkar. Konuş. Yakıt ekle diyelim. Yakıt ekle. Asat, etti. Muz ekle. Devam et. Güzel. Yakıtımızı arabaya binelim. Arabaya bin. Arabada 5, 15. Araba ne yaşa tamamladı dayı. Yakıtını doldurdum. Bak tamir et dedim. Yıkadım da yani yepyeni şu an yani yepyeni gibi. Evet tabi denkti dayıcım. Bunu almayalım ben amına koyayım. Ne diyeyim yani kardeş başka. Bunu Acem kızı, çeçem kızı, seni alayım ben kırmızı. Çıkarım dağların başına, sen kolunu kokla benden gizli. Ofis aç, selamun aleyküm diyecek kimse yok amına koyayım. Oo. Bilgisayar, dekorasyon değil ya. Hoş geldin sağlık ticaret diyor. Şimdi orada doğru. Şimdi ben bu arabayı satmaya kalksam araba. Seni satacağım kanka.
Ama satamam. Penaltı not. Araba diyoruz. Ağlama ben ağlam. Bitmedi yam. Mutlu sonlar. Şimdi gelelim şuraya bir bilgisayar giyelim. Yükseltme. Ya reklam gelip gelip durma bak. Lütfen reklam. Bu Hot Blitz'in biliyorum bak. Gelme hadi bak. Aç şu oyunu oynayalım. Bak video yapacaksın. Ben rahatsız ettim bak. Zaten videonun yarısından çok reklam hızdan geçti. Diğer zaten reklam falan göstermeyeceğim. World War Makinesi John Quest. World of Blitz değil mi dayı? Değilmiş. Yükseltmeler neymiş? Ofis çekici, ofis diyelim. Şimdi web sayfası, satılık araba, Renault Clio, Alfa, fotoğraf çekmek diyor. Fotoğraf çekemez, web site araba satmak. Satılık araba, bunu ben satışta değil, satışa koyalım bunu. Kaçanmış yapılan masraf 1077 bin, oğlum ne lan bu? 7000 7720 ya 7737 TL. Patlamış bana masraf falan. Aynen bir bu bir de 7800 defa patlamış dayıcım. Hı. 7800 falan bana bir şey patlamıştı ya. Şöyle giyelim şuraya satışa koydu. Yani mazot falan filan da var bunun, anlıyorsunuz mu? 7000 40 TL patlamış. 7040 TL değil mi? Şimdi ben bunu 7000'i patlarsa bana bu. Bunu ben 8000'e koysam nasıl olur? Yok. 9000'e koyacaksın. Yok dayı. Zaten mazot falan. Bak telefon bari sen yapma oğlum. 10.000 TL tamam hadi 10.000 TL. Satışa koydum 10.000 TL dayı satışta benim arabalar. Şuradan çıkalım bir. Bankaya borcumuz yoktu inşallah ya. Çıkalım şu abi. Selamun aleyküm. Bu araba 10.000 TL almak isteyen varsa gelsin buyursun bakın. Tamir oldu. Tadilatı oldu. Sadece bunu alacak birisi bekliyoruz dayıcım. Bu neymiş böyle? Dilenci. Evsiz diyor. Para ve işi al 500 TL. Hadi sen işi aldım dayıcım. İşi aldım almasın ama şu an gelen giden yok. Satılık araba diye 10.000 TL bir araba koyduk, kimse almıyor dayı. Vay amına koyayım vay.
Ağlama ben ağlarım. Bitmedi rüyalarım mutlu sonlar. Haydi gelsenize, gelsenize, beni üzmesenize. Big Sale. Üzerinde yazı dahi yazıyor. Madem 10.000 TL çok gördünüz. Aa bak geliyor, geliyor, geliyor. Bak geliyor şimdi, gel dayım bakalım gel. Gel aslan dayım. Gel bakalım aslan dayım. Bak tam senlik. Araba için ne yapıyor? Araba çok beğendi herhalde. Nasılsınız? Sana aracım gerçekten uygun bir fiyata veriyorum. Sadece 10.000 TL. Aa, düşebilir misin demiş. Satma. Zaten ben buna 8.000 liraya kadar masraf ettim de gelmesin diyorsun ki sen bana bunu 8.100 sat. Bu da enayi varsa yani bu da enayi mi var dayıcım? Bak bu araba 8.000'e falan gitmez. Gitmez. Neden çıkardın 8.000'i falan ya? Götünden mi çıkardın kardeşim? Gitmez. Gitmez 8.000'e. Allah Allah. Bütün aksi insanlar benimle 9.000 TL geri satayım ben size ya. 9.000 TL alın. 9.000 TL. Gelin 9.000 alın. Fazlası olmaz. Ay anasını avradını satayım ben sana Free Fire. Bak güzel oyunsun, bak Free Fire seni seviyorum ama dayım reklam gelmesini istemiyorum şu an, anlıyorsunuz mu? Beni, bak adam 5 tane 5 saniye ekliyor adam. Adam dip bakıyor böyle reklamlar ya. Uzatmıyorlar. İndesin de diyor baksın abi diyor. Ama ötekiler 20 yarım saat reklam veriyor dayı. Böyle olmaz ya. Böyle olmaz ya. Battık ya. Bunu 9000 satsam alırlar mı ki? Şöyle gelelim bir. Gel gel. Bilgisayar diyelim. Web sayfası arattık araba. Renault Clio. Sattık araba. Gel seni satışa koy. 9000 TL'de. Senin 9000 satacaksın. 9000. 9000'den altı olmaz diye. Ama sokan oyundan çıkarmıyor. 9000'den altı olmaz. Olmaz. Bu araba 9000 TL tamam mı? Gelin alın yani. Bak 1000 TL indim. Fazla inmem. Yukarı çıkarım bak. Vallahi billahi bak. Bir daha yakarım diye çıkırsam bu arabayı alırım 100 bin lira satarım. 100 bin lira satın yakarım. Anlıyorsunuz mu? O kadar yani. O kadar ciddiyim. 9000 TL falan oluruz oğlum. Zaten ben bunu edeceğim. 1000 lira kâr zaten. Bak tamiratı başka. Gelmez bir başka. Amına koyayım 500 TL zaten günlük buna para veriyoruz amına koyayım. 500 zaten bu para veriyor. Bankaya da borcumuz var. Ama kimse gelmiyor dayıcı nedense. Amına koyayım. Sağlıklı ticaret yazdık. Adamlar sağlıklı ticareti gelmiyor ya.
Ben eksik bir şey mi yaptım ki? Girin bakalım. Belki yüzden bir şey yazmıyorumdur. <sighs> Server 7 gün. 7 gün diyor. Zombi günü, zombi günü 24 gün. Evet, 24. gün. Evet, hadi iklim gider misin kankam hadi. Arkadaşlar akşam oldu. Araba elimizde kaldı resmen. Ofis kapattık. Yatma yerine gideceğim ama gidemiyorum. Ne yatma yerim neresi diye bakıyorum şöyle bakınıyorum salak salak ama bulamıyorum şu anlık. Benim adam neye yattı neye de yatıyor bilmiyorum ki. Seyahat et diyelim. Mahalle araba pazar yakıt istasyonu evet cale karavan diyor. Şimdi uyuma kahve dağıtımı kahve için diyor. Bakalım bir kahve dağıtacağım burada. Akşam akşam ne iş görüyorum? Sıkıntı yok dayıcım. Kahve dağıtımı kahve için diyor. Kahve al. Tamam. Kahve aldı. Bir sürü kahve aldık ama kahve de şey etmiyor dayı ya. Kimse almıyor. Dur bakalım kahve aldı dedik. Parayla mı alıyor? Parayla alıyor kahveyi. Para kazanmıyoruz. Maalesef. Şimdi ben nereye yatacağım? Ben yatma yerim neresi? Şimdi bu tarafa bir ben gelmiştim. Şu tarafa doğru gidelim hızlıca. Karavana gidelim. Bak, bay yatalım belki. Akşam akşam bir şey dağıtamıyoruz çünkü. Seyahat et. Karavan diyelim. Karavana gidelim bir seyahate. Selamünaleyküm aslan, nasılsın ya? Ha, aç. Uyu şurada. Ama sonuç sana zarar değil, zarar zarar sana da var. Sana zarar. Bugün bayağı bir zarar ettik. Bayağı çok kahve aldık bugün. Aşırı şekilde zarar ettik. Aşırı şekilde. Bir de gittik ama ne soktum zarar girdik. Gittik boşuna kahve falan aldık. Gidelim bir ofis açalım. Böyle olmuyor çünkü dayıcım. Seyahat et diyelim. Ofisimize gidelim dayıcım, ofisimize. Bir çöpe attın artı bir deneyim. Güzel, eyvallah. Şimdi ben deneyim olmayınca mı ben net benim arabam anlamadım ki ben. Bir çöpe attın artı bir deneyim puanı. Kralsın kral, ofis açalım. Bu da bak sen ne at ben ne atan. Al bak ben ver sana çöpünü değil mi? Sen almışsın. Sen aldın amına koyayım. Yap sana böyle oldu. Şimdi düşünelim. Burada falan antrenman yapamayız. Yapamayız herhalde. Oturmaya kalksak oturamayız. Bir çöpe atan at deneyim. Başka ne atıyorsun da? Var mı başka ne de vardı? Çöp yok herhalde. Kimse gelmiyor zaten abi bu sattığım atla. Bu ne?
Ağlama ben ağlarım. Bitmedi ağlayayım. Mutlu sonlar. Geldi. Kim geldi? Çok yavaş geliyorsunuz be amına koduklarım. Gel bakalım gel. Kırmızı gel buraya gel. Amına kodumun zencisi. Ne diyorsun? Aslanım benim. Bet yakışıklısın. Al getir bak. Adalet adeta sıfır gibi. Bu araç tam da senin tarzın, inan bana kaçırmak istemem. Fiyat sadece 9000 TL. Fiyatım düşmem lazım. Teklifinizi de kabul ediyorum. Aynı fiyata alabileyim. Saat lan 9000 TL diyor adam lan. Ne diyorsun sen? Kral ben gidiyorum. Burası sana emanet. Hani amına kodumu niye diyorsun ne? Benim oğlum bana bakıyorsun. Niyeti boz nerede ha? Şerefsiz. Fatih Altınçay. Eyvallah. Ne yiyorsun oğlum? Ne yiyorsun? Abi bana bakıyorsun, bir ona bakıyorsun. Amına koydum git kadına bak, git kendine kadın yap dayı. Amına koyayım bak sana yüze iş verdim. Elinde iş var, güç var. Git bir tane kadın yap ya. Bugün sana izin ya. Haydi sana bugün izin yapma hadi git. Ama kendini yap ama güzel olsun. Bak sana şey ettim, paranı yaptı, siktir etsin bak. Sonra gelirsin abi ya bana para pul verirsin götüne sana çakkan çitmeyi ha. Sakın sakın kaya kızı para edinme. Ha. Zaten kendin zor paraya buluyorsun benden. Kafa dağıtım ve kahve için diyor. Kafa dağıtmış amına koyayım. Kahve dağıtım ben. Ben kafa dağıtım sandım amına koyayım. Ara pazar diyor. Haftanın belirli günleri açıktı. Farklı modellerde ağaçlar bulabilirsin. Mahalleye gidelim biz dayı. En iyisi bizim orası anlar. Başkası anlamaz. İhale muhale boş işler. Selamun aleyküm kral. Ben şu an araba sattım. Şu an benim arabam yok. Senin kaç para bu? 15 bin lira değilsin. Selam. Bunun fiyatı 25 bin lira. Aa, eyvallah. Gitmek zorundayım. Oğlum amacım abi niye bakalım? Başka zaman bakarız ya. Şimdi zaman kaybetmek istemiyorum. Oo, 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 ananı sikeyim. Ne? Bu araç tam da senin tarzın, inan bana kaçırmak istemezsin. Fiyat 10. Tabii ki de satın al lan. Ne bekliyorum ben? Al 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 al. Hiç bekleme bile. Binelim gidelim artık yavaş yavaş diyeceğim de yavaş yavaş değil. Tabii ki de şu ana basalım gidelim. Lan geçin tekrar lan lan lan. Oğlum abi oyun çok güzel lan. Ananı siken senin ben reklam gibi tövbe estağfurullah tövbe. Azar bak kardeş. Sana söylüyorum bak ben bir anda reklam çıktı kardeş. Kusura bakmayasın tamam mı? Hani kusura bakmayasın. Ağzından çıktı. Yani şimdi gider misin bak. Eli Seçkin ablam. Seviyorum seni. Saygı, şarkını çok severim. Şarkını dinlemesi. Yani güzel şarkı söylüyorsun ama yani çarpacaksın arabayla bir anlıyor musun?
Anasını siken. Öf. Arabanın sol şey gitti. Sol çamurluk gitti amına koyayım arabanın çok sol çamurluk. Anasını satayım. Oo abi ya. Üf. Yavaş yavaş abi hani yani. Arabanın sol çamurunu biz baba öldük amına koyayım biz. Oo burası dolu ya la. Selamünaleyküm kral, ben geldim. Bunu ucuz ucuz bir fiyata yaparsın inşallah ha. Hop dur. Aga geleyim şöyle. Tamam. Hop yavaş biraz da şöyle. Hop hop dur. Tamam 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 tamam. Selamünaleyküm kral. Nasılsın? Ne var ne yok? Görüşmeyen nasılsın ya? Bu Suat'a bakıyorsun da kepçe Suat gibi Suat var sen. Yakmışsın. Ne ettin oğlum böyle köpeğine mi gelmişsin ya? Her tarafın ya oğlum git bir banyo yap dur oğlum. Bu ne ya? Bu ne hal la? İşten güçten kendine geçsin dayıcım. Yüzün falan bir yıka ya. Bir bismillah de bir git öğle yemeği ye. Sabah yemeği ye ya. Konuş. Parlama diyor. Cilala. Ama bu cilalamayı. Tamam tamam eyvallah. Hani bin dayı buna. Bin. Tamir çözmesi lazım. Yani diyor ki bir tek ben sana araba tamir edeyim diyor şerefsiz. Her şeyin net diyorsun. Hop yavaş. Kral. Sen temiz misin? Bak anasını satayım, hepiniz pissiniz oğlum. Hepiniz amına koyayım hayattan bıkmışsınız ya siz. 9 arka sağ çamur, arka sol. Arka sol ben yaptım da son ötekileri adam kendi yapmış. Ya aldığım kişi. Evet tamam tamam et sen bunu dayı. Ne güzel Benjamin, nasıl nasıl para kazanıyorsun? Cebimdeki 10 dolar aldım. Evet. Bitcoin mi? Binomo Bitcoin.